Bir gün arkadaşımla dolaşırken kaybolduk ve evimizi bulamıyoruz. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bence keşfe gitmeliyiz. Benim en iyi planım budur.
Dur şu ineği keselim.
Elinde elmas bir şey var mıdır?
Var, kılıç var.
Tamam.
Almıştım. Gel lan buraya.
Nereden buldun o elması?
Eski evimizdeyken maden kazdım, ondan aldım.
Ev, özledim. Gel, bu adada hiçbir şey yok. Burayı terk ediyoruz. Yatağın nerede?
Elimde.
Gel teknemize bin. Dur bir dakika.
Geliyorum.
Tekneyi bilemiyorum. Yardım lazım bize. Bulmalıyız o evimizi. Bindim mi? Bindim. Ben bindim.
Dur bekle, bineceğim ben de.
Hadi artık bu odayı terk etmenin vakti geldi.
Bence de. Zaten gün de batıyor. Batıyor mu acaba, doğuyor mu? Neyse.
Batıyor. Bu gece boyunca bence yolculuk yapacağız. Yolda ada bulamazsak aşağı inip balık keseceğiz. Ve su zombileri doğmuş.
Korkuyorum.
Nereye gitsek?
Bilmem.
Şu odada bence biraz bekleyebiliriz.
Ama aynı adadayız.
İn. Yapacak bir şey yok. Çok büyükmüş. Öteki ucuna geldik. Bir değişim var. Koy. Koy yatağını hadi.
Neredesin? Dur, zombiler geliyor.
Buradayım.
Koyuyorum.
Lan zombi teknemize binmiş. Onu umursamayalım. Hadi.
Tamam. Ya.
Bunu öldürmeliyiz ya. Dur bekle bekle bekle. Seni beklemeye gerek yok, zaten oturmuş salak buraya. Ben bunu öldürürüm. <laughs> A few moments later. Allah şükür öldürdüm ya.
Allah.
Öldürmüşken şunu da bir sana bakayım. Ne yapıyorsun?
Örümceklere hep dayak yiyorum örümceklerden. Yardım et.
Allah o kılıcı. Gulu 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 gel lan.
Yarım kalp, yarım kalp. Dur öleyim mi?
Ya bende de 2,5 kat. Bana mı vuracaksın?
Hayır, sen bana vur, öleyim.
Ölme oğlum. Ölmememiz lazım.
Ya bıktım bu hayattan, o yüzden dedim ya. Vur da öleyim. Dur ben de koyacağım. Ay.
Boş ver kör olan.
Aa, sana.
Neyse şu an şakanın sırası değil.
Evet. Sırası her zaman şakaların sırasıdır kardeş.
Tamam. Kartal karkar kar kartal karkar kartal kal kartal kartal.
Ben İsmail'e istek yolladım.
Ben çatı için bir şeyler kullanıyorum.
Bir daha söyleyeyim mi?
Toplayacağım.
Dal kartal karkar dalkar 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 kartal dalkar. Doğru söyledim değil mi?
Çok doğru söyledin.
Çok doğru söyledim.
Dal dal karkar kaltar şarkar.
Kartal kalkar kartal kalkar kartal kartal.
Gulu gulu gulu. Ya şu bloğu hiç sevmiyorum.
Uyuyalım bence. Ben uyudum.
Dur tavanı yükselteceğim.
Ne ara gündüz oldu? Yeni uyumuştum ben ya. Yemek var mı yanında? Gerçi bende var. Canım.
Lezzetli midir? Bu lezzetlidir. Ben de yiyorum. Karnım ağrımaya başladı ya, ne yapsak?
Valla ben de çiğ et yiyorum.
Karnım çok şiddetli.
Seninki daha kötü ama.
Çekil lan buradan. Merdiven yapacağım.
Aa.
Geç çekil. Neyse orada kalkar.
Karkar.
Kalkar.
Dal karkar karkar dalkar dalkar karkar karkar dalkar.
Yok, onu söylemeni istememiştim. Gerçi bana mı kaldı, sen tabii söylersin. Neyse merdiven.
Çürük et.
Hey! Onu ver. Yemek için anlaşmazlık çıkarmayalım. Çürük ver. At.
Dur veriyorum.
Gelmedi. Bir dahakine tokat atacağım. Geri kaç. Geri kaç diye vurdum kardeş, kızma ya. Çok da lezzetli. Yedikten sonra karnım ağrıyor ama değer ya. Mükemmel. Aa, yine acıktım ya.
Aa! Aa çok tatlı.
Kesiyorum onu. Bebek olanı kesiyorum.
Ben de kestim.
Ben bebek olanı kesiyorum.
Şurada tavuk falan da var. Onları da keselim.
Bebeksi bebeksi bir şey olmaz. Bir şey düşürmedi ya. Etin nerede senin? Et. Canım ister et. Balık tutar et. Balık et mi tutar? Ya yavru olanı öldüreceğim ama inat. Benim inadım inattır. Kardeş o yavru ölecek. Sen Buraya gel Kuci. Seni unuttum.
Geliyorum.
Ay senin olduğun yeri unuttum.
Gulu gulu gulu.
Gulu gulu. Gelme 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 gelme.
Geliyorum. Merhabalar.
Suda boğularak et yiyorum. Çok güzel bir taktik.
Islak çiğ et mi yedin?
Islak çiğ et, evet.
Iy.
Çok lezzetli.
Kesin kesin.
Kaplumbağayı niye vuramıyorum? Aha alttan vuruyorum. Kabuğundan vuramıyorum. Kaplumbağayı alttan vurarak öldürürüm. Ne düşürdü bana ver.
Diyorsun.
Bana ver ben.
Karnından Iy.
Ben yerim. Ben yerim. Lezzetli görünüyor.
At var. Horse, horse, horse.
Horse? Horse ne?
Ben gidiyorum, bay bay.
Dur. Ona bin. Niye açıyorsun lan üstünden?
Niye atıyorsun lan benim üstüme?
Eşek. Niye açıyorsun? Niye açıyorsun?
Ölmedin mi?
Gel lan elmas kılıcını al Kuzey, tatlı sever. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Tavuk, tavuk, tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
Bağcırda çarşıya göndermişim. Gel tekneye binek gidelim.
Yataklarımızı aldın mı?
Aldım eşek.
Bende bir tane yatak var.
Eşek reisi aldım. Kendimkini aldım. Sende var mı?
Aldım ben. Bende var. Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç sefer.
İme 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 ime.
İneyim mi? Aa, inme inme inme.
Hop. Benim gibi fırla.
Ben nasıl yapacağım? Geliyor, saldırıyor.
Gel. Dostum nereye gidelim?
Dur binemedim.
Tek tıkla. Anam.
Butona mı?
Buton yok mu?
Heh.
Nereye gidelim?
Bilmem.
Benim fiyatım. Uzun zamandır yolculuktayız ya. Değil mi kardeşim? Sen ne yapıyorsun?
Dur bekle bekle.
<laughs>
Ne ya binemiyorum.
Arkadaşlar cebelleşiyorum.
Ya ben niye zıplıyorum?
Envanterimizdeki süngerleri de aldık zaten elimize. Boğulmamak için. Hiçbir yaratık da gelemez.
Evet.
Abi yarışlar niye bu yolayda ya? Ne çıkmış?
O ne?
Anam.
Biliyorum.
Ha, yaşlı deniz canavarı mıydı? Neydi?
Yaşlı muhafız. Zehirli de. Daha fazla sünger kastık ve zar zor burayı topladık değil mi?
Vallahi billahi bu nedir ya?
Ay, çok zordu. Hadi alt kata inelim mi?
İnelim.
Ne?
Ama alt katta su vardı.
Gulu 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 gulu. Aa!
Nasıl çıkacağım?
Bilmem.
Bırakır bunları.
Planım altı da süngerli doldurmak. Evet. Sen süngerlerinden harcadın. Ben de azıcık bir şey harcadım. <laughs> Ay. Şuraya inelim hemen. Şimdi burayı da süngerle doldurduk. Ama hiçbir hazine bulamadığımızın farkındasındır.
Evet.
Hadi atla.
Farkındayım.
Oh, buraları da süngerle iyi ki önceden gelenler doldurmuş.
İyi ki.
Yoksa şansımızı yükselim. Gel inceleyelim. Burada güzel bir hazine bulabiliriz belki. Hala hazine yoksa alt katı incelemeliyiz. Oo. Hiçbir yerde hazine buldun mu?
Geliyorum. Ne?
Hiç hazine buldun mu?
Hazine mi yok?
Gerçekten burada bir hazine yok. Alt katı inelim. Of, burada da hiçbir şey yok ya. Yine alt kat. Burada da bir şey yok ya. Ne yapacağız? Bence sadece tek seçeneğimiz yürümek kaldı. Ne dersin?
Ne yapmak?
Yürümek, yüzmek. Ne dersin?
Vallahi yapacak bir şey de yok.
Bence de tek yöntem bu. Hadi artık evimizi bulalım. Kuzey uzun zamandır yürüyoruz ya. Evimizi bir türlü bulamadık.
Ben çıkıyorum.
Gel devam edelim. <gasps> Evimiz!
Aa. Evim mi?
Evimiz!
Bu benim evim mi?
Evet evim.
Evim. Aa. Aa.
Mükemmel. Yataklarımızı almıştık, geri koyalım.
Sen mi vurdun bana?
Hayır.
Nasıl hayır?
Çok güzel. Sonunda evimizi bulduk.
Nay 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 nay.
Sonunda evimizi bulduk. Sonunda evimizi bulduk.
Evimizi bulduk. Ebu Zittin ki ulu bacak.
Sonunda evimizi bulduk.
Ebu Zittin ki ulu bacak çocuğu.
Kıl kıl kıllı bacak kıl kıl kıllı. Ah, uykum geldi.